Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Estage Agent Simulator'da yeni bölümle karşınızdayız. Bu bölüm tarım işine girmeyi düşünüyorum. İnşallah düşündüğümüz gibi olur. Satın almamız gerekiyor dükkanı. Biliyorsunuz bir önceki bölümü izlediyseniz. Alalım şimdi. bir milyon istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, tamam amca. Tamam, sat işte. bir milyon dolar karşılığında istiyorum. Alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bölge çiftliğimiz açıldı. Adam da yükünü aldı gitti. Evet. Çiftliğimiz burası. Ee, nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. Oyunun çiftlik ilerleyişini çünkü bilmiyorum. O yüzden söylüyorum. Hayvancılık yerimiz orası. Ee, burası çiftlik bölgesi olması. Ev bölgemiz. Anladım. Tamam. Ee, oraya gideceğiz. Sell area, sell area. Anladım. Dur. Şunu şöyle bakalım. Tamam. Burası tavuk bölgemiz. Ee, Farm Store. Ha, bizim buraya gitmemiz lazım. Merhaba abi. Merhaba. Uğurum. Yeni eşya almak istiyorum. Ee, tavuk. Koyun. Ee, mama. Bunları almak istiyorum. Hadi bunu da alalım. Ne olur bilmiyorum ama alalım bunları. Ee, yemlik falan herhalde bunlar ya. İstemiyorum şu an. Çiftlikle ilgili şey. Tamam, bizim bununla işimiz bitti. Ee, eşyalarımız nerede kanki? Burası mı oluyor? Oo. Bu ne abi? Bu niye alıyor şimdi? Bunu anlamış değilim. Ha, tohum ekiyoruz. Anladım. Tarla bu. Tamam. Ne ekelim? Domates. Salatalık. Domates ekelim. Satın al. Su gerekli diyor. Tamam, üç gün sonra domatesiniz büyüyormuş. İyi. Tarla sistemi biraz farklıymış tabi. Sera tarzı tarla. Bu onun biraz küçük olması lazım. Ondan veyahut da büyüktür. Evet, büyümüş. Ee, tohum ekle. Hıyar ekelim buna da abi. Suyumuzu atalım. Çok güzel. Bir tarlamız daha vardı.
Şöyle. Tohum ekle. Sana da domates ekiyorum. Suyumu ekliyorum. üç gün, dört gün, üç gün. Tamam. Daha bir şeyler de almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu koyun tabelası. Buraya koyarım, buraya koyarım. Tavuk tabelasını diğer tarafa koyacağız. Daha doğrusu çitlerle kendimize koyun yeri falan yapmamız gerekiyor galiba. Ee, çitler kendimiz yerleştirebiliyoruz. Tamam. Tavuk almamız lazım galiba. Tavuk almak için de tavuk yerine gideceğiz galiba. Galibası galiba işte. He, bu yemlik. Bayağı bunda buraya. Yem de olur abi. Tamam. Bu tavukların galiba. Yem de olur. Çok güzel. Ee, burada başka bir işimiz kalmadı. Tavuk almamız lazım. Neredeydi tavuk yeri? Şurada mıydı? Biz buradayız. Şurası. Ters mi? Yok, doğruymuş. Ha. Tamam. Evet, neyimiz var abi? Animal Sell diyor. Ha, burası satma yeri. Ee, dur alacağız mı alamadık. Dur bakalım. Ha. beş yüz. E ben bunu nasıl götüreceğim buraya? Sen benim misin tavuk? Tavuğu biz nasıl götüreceğiz abi buraya? Bize buna göre araç mı gerekiyor? Tabii. Dur şimdi. Bir araç lazım ona göre bize. Tamam. Şu lazım bize galiba. elli bin.
Aslanım buna turbo koymuşlar la. Helal lan size lan. Hızlı gidelim diye sırf. Bu arada destek olmak için video like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, rally. Ee, tavuk. Ne oldu? Araba. Ana. Şanmış tavuk. Ha. Kapaktan koyabiliyoruz. Çok güzel. Tamam. Gel bakalım. İçeri giremiyoruz mu abi? Biz giremiyoruz. Gel bu tarafa. Dur şuradan alalım bunu. Tamam. Çok güzel. Ee, arabayı içeri yanaştıralım. Tamam. Şöyle bir resim de alalım. Çok güzel. Şimdi burada ne alabiliriz? Ee, tavuk alabiliriz ve koyun alabiliriz. Gelin bakalım bana bir. Keşke bir kapısı olsa bunların içine girebilsek. Yani şunu alamıyoruz mesela abi. İlla bize gelmiş gelmesi lazım. dört. Kilit he. Kilitli daha. İnek de kilitli. Başka tavuk yok. dört tavuk vardı, aldık. Yavrunun gidişe bak. İyi, tarım işine başladık. Hayvancılık işine de başlamış olduk. Ama hayvanlar için tabii kilitler var. Daha açılması gereken kilitler. Tamam. Arka kısmına geçelim. Depoyu aç. bir iki üç dört değil. Depoyu aç. Şunu da al. Çok güzel. Biz bundan yumurtada nasıl anlayacağız bilmiyorum. Onu artık bir yolu vardır herhalde. Yatalım bir.
Arvat ben geliyorum. Aç kapıyı. Aç yatağı. Arvat yok. Arvat yine kayıplarda. Avradın yüzünü gören cennetlik herhalde. Kayıp anasını karı. İlişkimiz de yüzde yüz. Hala çocuk yapamadık. bir milyon kırk bin harcamışız. İyi para. Ervat. Ervat yok. Evet. Hayvanlara bakalım bir. Çünkü hayvanların durumunu gerçekten bilmiyorum. Tamam, şimdi hayvanları aldık içeri. Ay yumurtlamış. Ana. Pik E diyor. O ne demek? Piç mi diyor. Abi de buraya yumurtlamış. Allah Allah. Nereye gitti bunlar? Üzerimize gelmiş. Yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyoruz. Yemeyelim biz, dursun. Patates yiyelim bir tane. Adam açılmış lan. kırk bir, altmış altı mı? Oo. Çok adamın karnı doydu abi. dört tavuk iki yumurta atıyor. Fena değil. Ee, peki hayvanlardan mı böyle açıyoruz? Kredi geç. Ee, hayvanlar yok abi burada. Çiftlik skill diyor. Ha, çiftlik skill'inde var. Hmm, keçi, inek ve not transfer skill tabi. Ne anlamıyorum. Bitki. Yeni bitkiler. Yeni çitler, bölgeler. Ha, bölge açıyoruz. Anladım. Ama önce bunu açmam lazım diye düşünüyorum. Ama çiftlikten de gidebiliriz. Bunlar çok X P istiyor ha. Bunlara X P yetiştiremeyiz. Yemi yediniz mi? Oo. O zaman biz bunlara on tane yemlik almamız lazım ki anca doldursun. Mantıken. Merhaba. İki tane yemlik alalım. Neden böyle yem taşıyoruz bilmiyorum. Birden fazla alabilsek keşke. Ha, elimde oğlum mu yemlikten? Nereye koyduk biz yemi? Allah Allah. Bu gerekiyor diyor.
Çok güzel. Fidelerimiz büyüyor. Aldık buraya koymuşuz. Elimize takılmıştır. Tamam. Yani tavuk gibi doğru koymuşuz. O aşikar. İnekleri koyun da oraya koyduk mu abi? İşimiz çözülür bence. Tamam. Tabletimizi açalım bir. Mesajımız var. Sistem. Yok, araba istemiyorum kanki. Şöyle koysak daha iyi olacak sanki. Tamam. Ne diyelim? Hayırlı uğurlu olsun diyelim, değil mi? Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.